İlk ana girişi. Buradan şu yolu takip edeceğiz. İlk gördüğümüz sağdan giriş yapacağız. Buraya kadar arabalar çıkabiliyor. Ondan sonra sadece yaya yoluyla yukarıya doğru meyve bahçesine e, tırmanmış olacağız. Tırmanışımızın en üst kısmında da bir kafe var. E, o kafede de dinleneceğiz.
Harika.
Şimdi ana girişe geldik. Ana girişin hemen düz devam edersek Lotus evlerine çıkıyor. Bu taraftan devam ettiğimizde ise meyve bahçesine giriş yapıyoruz. Sağ taraftan.
Yoğun bir araba kalabalığı.
Evet. Yani şimdi içeri girdiğimizde zaten bizi öncelikle işte böyle ağaçlar karşılıyor. Bu yol bu şekilde dümdüz devam ediyor. Burada ailecek vakit geçirebiliyorsunuz geldiğinizde çocuğunuzla beraber.
Çok güzel.
Çok keyifli çünkü sağlı sollu yeşillik, ağaçlar var. Aynı zamanda parkın sağ tarafı e, sitelere ait oyun alanları.
Hayvanı niye rahatsız?
Az önce gösterdiğim lotus evleri de bu meyve bahçesine yakın olan e, sitelerden biri. E, birazdan da zaten lotus evlerinin apartmanlarını göreceğiz.
Evet.
Orada yaşayan apartman sakinleri, yani site sakinleri de meyve bahçesini görüyorlar.
Çok güzel. Peki hangi tür meyveler var burada?
Yani çeşitli meyveler var. Şimdi meyvelerin isimlerini ben de tam bilmiyorum da.
Şurada bir nar ağacı var görüyorum. Bunlar da dut olması lazım galiba.
Yani şöyle söyleyeyim meyve bahçesinin özelliğini. Özellikle influencerlar, e, meyve bahçesiyle ilgili video çeken influencerlar var. Ben çok gördüm.
Evet.
Onlar buraya gelip <clears throat> işte ücretsiz meyve toplayabileceğiniz bir bahçe olduğunu biliyor musunuz diyerek buranın reklamını yapıyorlar. Buradan meyve topluyorlar. Ee, biz de bakacağız hangi meyveler var. Meyve kalmış mı?
<laughs> Mümkün.
Toplamışlar mı? Yemişler mi? Bakacağız. Şu an yukarıya doğru tırmanıyoruz.
Evet.
Gördüğünüz gibi.
Bunlar zeytin ağacı galiba. Zeytin ağacı evet. Değişik. Yokuşmuş bayağı ya.
Aha. Zaten burası yokuş olarak devam edip Ulus'a çıkıyor.
Oo.
Aha.
Bayağı Beşiktaş'ın kalbi.
Burası Ortaköy'de.
Şurada bir bir şeyler var da ne o tam olarak çözemedim.
Hangisi?
Bak şu ağaçlar var. Ar- elma olabilir mi ya da başka bir şey. Görüyor musun tepede? Hafif.
Tepeye bakalım.
Bunlar dut galiba ya.
Şu an tabii kuru.
Evet.
Evet, bu tarafa doğru geldiğimizde mesela şurayı da gösterelim. Burada aynı zamanda sadece taş yoldan değil, böyle bu yoldan da yürüyebiliyorsunuz.
Evet. Hmm.
Bu yoldan da yürüdüğünüzde aşağıya doğru e, gidebiliyor. Ama biz şimdi e, ana yolu tercih edeceğiz.
Güzelmiş. Bayağı iyi. Gösterelim. Ne heykeli peki?
E, bu konuda hemen e, Google Lens'e danışıyorum.
Evet.
Google Lens bana ne heykeli olduğunu eğer bulabilirse e, söylüyor oluyor. Bakalım.
Evet. Sırtı birbirine dönük iki kadın silüeti.
Evet, burada bir işaret var. Şu an güneş de var.
Evet.
Burak.
Evet.
Where's the cafe?
Where cafe is up.
Oh my god, we came on a hike? What is this?
Here is the meyve bahçesi. Fruit garden it means.
Yeah, but where's the fruit? I know, but where's the fruit? There's nothing.
Do you see the do you see the trees there?
No.
Yeah.
And something is there, and you know, it's have a fruit.
Can I go pick it up?
You can go, yeah, you can go pick up.
I can't with these shoes. I can't do nothing.
I think you can. You, you can go straight from here to there.
I didn't. No, I'm okay.
<laughs> But and these trees, you know, the olive, olive. Yeah, yeah.
Ah, Zaytun. Zaytun.
Zeytin, yeah. And this is dut neydi İngilizce?
It's really cool. What is, is this hotel?
Böyle bir şey.
It's berry. No berry?
Where?
No, uh, this is the houses.
Not not berry.
Uh, berries?
This is, you know, this is luxury flats, you know, like
Where? Where's the berries? I see the tree, but I don't see the no berry.
this one, this one is berry tree, but yeah, because it's not time of the berry.
Yeah, but I don't see the berries.
The berries generally grow up on the spring times. Değil mi? İlkbaharda yetişiyor.
Aynen.
Evet, bayağı yokuş.
Evet, bu yokuşu bitirdiğimizde de e, bizi kafe bekliyor. Meyve bahçesi kafe.
Evet, şu an şu ne ağacıydı ya? Vişne mi bu?
Bu da bir şey ağacı da neyse.
Evet, bir de bu yolu kullanalım. Şöyle.
Süper. Bu dere gibi bir şey mi var burada? Ses mes geliyor ama. Lan. Hmm. Hmm.
I need better shoes for you.
Yeah.
It's like I'm going on a hike.
<laughs>
<laughs>
Yes, now we are going to Ulus. Ha, you see? Bak.
What is it?
Ne bu?
Çağla olabilir mi Çağla?
Ah, Chala.
Maybe, I don't know.
Çağla. Ne çağlası?
Bak buralarda bak.
This like you know the maybe the orange.
Bak.
Portakal ağacına benzemiyor mu?
Chala ba, Chala ba. We say Chala ba. Don't we say?
Çağla.
Yes. My friend's name Chala.
O neydi ya? Var mı öyle bir şey?
She's so cute.
Wow. Look to the flag.
Evet, buradan böyle yukarıya doğru çıkıyoruz.
Bu da bir şeyi temsil ediyor ama neyi bilmiyorum. Garip bir heykel.
Bakın.
You have more walk to do?
Yine
Uh, we are
Murat, what is this? I'm dying.
This is meyve bahçesi. Here you see zeytin.
Okay, now, now that we're here.
two thousand nine zeytin.
Okay, I want you to take a photo of me.
Yes.
maybe you know the when when we back.
Maybe we back uh, other Ulus.
Yeah, but one here.
Ha, okay.
One here, one here.
Yeah, yeah.
Şimdi ben fotoğrafçı da oldum arkadaşlar.
Yes.
You like me?
Arkadaşlar demeyi de sevmiyorum ama
Olsun.
tabir olarak tamam, olive
Evet, bayrak acayip
olive oil.
bayağı değişik dalgalanıyor. Rüzgarlı rüzgarlı. Çok iyi. Kim yaşıyor peki bu evlerde?
İşte diğer e, sitenin sakinleri.
Yani var mı bilindik ünlü isimler falan? Biraz magazin yapalım.
Vardır, illa vardır.
Kameralarımıza yakalandı. Var mı? <laughs>
Ah.
Bu elma ağacı, bunu biliyorum.
Evet, evet, burada da bak şurada bir tane Şeyin neresi falan var. Olması lazım.
Evet. Elma bu. Bu nar ağacı. Bak. Şurada da bir tane nar var. İki tane var hatta. Ama keyifli bir yer.
Evet, burası keyifli bir yer, güzel.
Bak şurada dut. Bunlar da elma. Şu armut bak.
Yani yeşillik ve ağaç. Evet, artık yolun sonuna doğru gel geliyoruz. Yolun sonuna doğru geldiğimizde buradan işte Ulus'a çıkmış olduk ve e, meyve bahçesinin kafeteryasında oturacağız. Dinleneceğiz.
Evet, bu ne?
Bakın.
Bu incir.
Şuraya bakın.
Ama olmamış tabii.
Tabii daha olmamış.
Koparmıyoruz.
Aynen, sadece göstermek için. Zarar vermiyoruz. İncirleri gördük. Bu şekilde.
Çok güzel. Peki buranın hala bahçe olarak kalmasına ne diyorsun? Yani daha bir siteye, etraftaki beton bloklara dönüşmemiş haline ne diyorsun?
Yani burası zaten bir sitenin içerisindeydi daha önceden. Sonra da belediye tarafından dönüştürüldüğünü biliyorum. Bakın şurada insanlar piknik yapıyorlar.
Çok güzel. Bayağı iyi. Kafesi güzel bir yer.
Kafesi de burası. Beşiktaş Belediyesi'nin semt kartı geçiyor. Geçerli.
Çok iyi.
İndirim oluyor. Bakın bu elma ağacı. Burası da kafeterya.
Çok güzel.
Şu an Ulus'tayız. Ve Ortaköy'den Ulus'a yürüyoruz. Evet. He? Kafede çekim yasak olduğu için kaydımızı sonlandırıyoruz. Teşekkür ederiz bu için.